Aa, öyleyse burada ne var? Görünüşe göre bu adamın yardıma ihtiyacı var. Hayır, dikkat et. Ayakkabı bağın çözüldü. Böylesi daha iyi. Enes sen çok naziksin, çok iyisin. Ne yazık ki bazı insanlar yardımını fark etmedi bile. Tamam, burada önemli bir savaşı var galiba. Sakin ol Enid.
Hey, ışıkları kim kapattı? Yardım edin.
Wow, tamam. Bir saniye, onları buraya ver. Evet, zor bir iş ama şimdi hazır. Al bakalım.
Vay canına, tekrar görüyorum. Teşekkürler Enid.
Aa, bana dokundu. Ah, görünüşe göre başın büyük belada. Wednesday ne yapacaksın? Ah, ama o dünyaya yeni gözlerle bakmaya başladı. Bu yüzden burada. Al bakalım, şimdi daha iyi olacak. Görünüşe göre Wednesday bugün hiç havamında değil. Ah, düştü. Nereye gittiğini görmüyor musun? Çekil yolumdan. Böylesi daha iyi. Evet Wednesday, sen sadece kötüsün. Görünüşe göre Wednesday bu okulda çok fazla insanı kızdırmış. Vay canına, şimdi planın ne Wednesday? Sanırım kaçma zamanın geldi.